Evet, burası Şanlıurfa'da Akarbaşı Demirciler Çarşısı. Burada motosiklet kullanımı yasak. Arkamda görmüş olduğunuz tabelaya rağmen birçok motosikletli geçmek için bu caddeyi kullanıyor. Çevre esnaf bu konudan şikayetçi.
Oluyoruz. Ondan da rahatsız oluyoruz. Tablacılardan da rahatsız oluyoruz. İşgalden de rahatsız oluyoruz. Otoparktan da rahatsız oluyoruz.
Motosikletler için yani bir alternatifin olması lazım ki onların buraya girmemesi için. Bir de yani mesela cadde üzerinde biliyorsunuz demirler yapılıyor park etmeleri için. Hatta şurada karşıda ağacın dibinde belki şu an 15-20 tane motosiklet var. Artı otopark sıkıntımız var. Yabancılar rahatsız oluyor bundan.
Çarşı içi burası, tarihi turistik bölge. Burada motosiklet trafik alanının olması çok bizi sıkıntıya düşürüyor. Özellikle yabancı misafirler burada geldikleri zaman aileleriyle rahat rahat gezmek istiyorlar. Fakat motosikletlerin işte burada ana caddede park alanları olmadığı için içeriye giriyorlar.
Şimdi tabii burada esnafın bir mağduriyeti var. Bir de halkın mağduriyeti var. Aslında buranın genel anlamda çarşının girişlerinde başka şehirlerde de var. Çarşının girişlerine park yeri yapıp motosikletleri oraya park edip çarşı içerisindeki rayda diyelim bu alanda motosikletin girmesi yasak olması lazım.
Yani iç çarşılar bu bölgede trafik olmaması lazım yani. Yetkililerden ricamız buradaki trafik yani bu motor trafiğini engellemeleri gerekiyor.
Bu konuları valiliğe ileri söyledik bunu. AK Parti'nin il başkanı onlara söyledi, belediye başkanı söyledik. Bunun yollar kapanması lazım. Çünkü kapanmadı ben gene yabancı rahatsız oluyor. İster istemez. Hem motor egzozu açıyorlar. 10 kere uyarma söylememize rağmen bir türlü yapmadılar.
Çevre esnafı ve vatandaşlar bu konudan rahatsız olduklarını ve mağduriyetlerini dile getirdiler.